Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün felsefe konusu üstünde duracağım. Felsefe nedir? İnsan düşünen varlıktır. Yani insanın mantıktaki tarifi el insanu hayvanun natık. Yani hayvan demek burada canlı demektir. Yani insan düşünen canlıdır. Bir başka ifadeyle de konuşan canlıdır. Dolayısıyla düşüncesini ortaya koyan ve düşüncesini ifade eden kimse aslında felsefe yapıyor demektir. Yani felsefe düşünmek demektir. Onun için Descartes ne demiştir? İnsan düşünüyor, ben de düşünüyorum, öyleyse varım demiştir. Yani düşünüyorum, o halde varım. Demek ki insanın varlığını ortaya koyan, ifade eden nedir? Onun düşüncesidir. Çünkü felsefecilerin pek çokları çeşitli fikirler ortaya atıyorlar. Kimisi eşyanın hakikatini ararken, mahiyetini üzerinde dururken her şeyin gölgeden ibaret olduğunu ve gerçekliğin olmadığını ifade etmek isteyenler var. Bunlara karşı işte Descartes öyle demiş. Varlık dediğimiz şey mutlaka gerçektir. Dolayısıyla ben madem düşünüyorum, o halde varım. Ben varsam beni yaratan Yüce Allah vardır diye buradan da Cenab-ı Hakk'ın varlığına insanın varlığını delil getirmiştir. Dolayısıyla bütün varlıklar elbette ki onun ustasına delalet ederler. Çünkü hiçbir şey kendi kendine olmaz. Bunun için filozoflar Allah'ın varlığına inanırlar. İnsan neyi düşünüyorsa odur. Yani insan düşünceden ibarettir. Dolayısıyla insan neyi düşünüyorsa onu yapar. Neyi düşünüyorsa onunla ilgilenir. Dolayısıyla hayatını da ona göre düzenler. Bundan dolayı insan düşüncesi kadar insandır. O halde yapmamız gereken biz düşüncelerimizi düzeltmemiz lazım. Düşüncelerimizi düzeltmemiz için bilgi sahibi olmamız lazım. İnancımızı düzeltmemiz lazım. Dolayısıyla mutlaka araştırmalı, okumalı ve evvela inancımızı düzeltmeliyiz. Yüce Allah insanların akıllarıyla gerçekleri bulamayacağını bildiği için peygamberler göndermiş, onlara yol göstermiştir. Dolayısıyla vahiy insana doğru bilgileri verir. Vahiyden kaynaklanmayan bilgiler genellikle akıl tarafından insanı yanlış yola götürür. Bundan dolayı vahiy ile beraber olan akıl gerçek bilgileri ortaya çıkarır. Dolayısıyla biz felsefe yap- yapmak istiyorsak ki İslam alimleri de birer filozof sayılır. İslam inancı çerçevesinde bu felsefelerini yapmışlar ve dünyaya pek çok hakikatleri öğretmişlerdir. Ve inançsız filozoflar da yine İslam alimlerinin, İslam filozoflarının fikirlerinden istifade ederek kendi medeniyetlerini oluşturmuşlardır.
Tüm e, felsefi düşüncelerin, yani felsefi düşünce dediğimiz zaman burada akıl ve mantıkla beraber olan eşya üzerindeki yapılan araştırmalardaki buna fen deniyor. Bütün fenlerin kaynağı gayet tabii ki akıldır. Çünkü insan akıl üzerinde, akılla eşya üzerinde araştırma yaparak o eşyanın hem mahiyetini öğreniyor, neye yaradığını öğreniyor ve onu kendi lehinde kullanıyor. Bundan ilimler, fenler çıkıyor. Dolayısıyla bütün e, ilimler felsefenin ürünüdür denebilir. Düşüncelerden felsefe oluşur. Yani gerçeklerden. Dolayısıyla doğru düşünmenin, mantıklı düşünmenin yolunu açan farklı demagojik düşünceleri ortaya atanlara karşı Sokrat bunu ortaya koymuştur. Sonra Eflatun, sonra Aristo bunu sistemli hale getirmiştir. Ve mantık ilmi doğru düşünmenin nasıl olması gerektiği kurallarını belirleyen temel bir bilim dalıdır ve bunu daha sonra İslam alimleri geliştirmiştir. Özellikle İbn Sina ve Farabi mantık üzerinde çok gelişme, geniş araştırmalar yapmışlar. Ve daha sonra gelen mesela Gazali'dir, Kindi'dir, sonra hatta işte İslam alimlerinin bu konuda yazmış olduğu pek çok eserler var. Nitekim asrımızın en büyük alimlerinden olan Bediüzzaman Said Nursi de mantıkla ilgili olarak iki tane eser ortaya koymuştur. Bunlardan birisi Kızıl İcaz, birisi de başka bir eseri, Talikat namındaki bir eseridir ki o da daha önce e, yapılan e, felsefi ve mantık kitabına bir haşiye olarak yapmıştır. Dolayısıyla e, düşüncelerden felsefe oluşur ama bu mantıklı bir düşüncedir ve matematik bunun temelidir. Dolayısıyla matematikte yanlış olmadığı gibi mantıkta da yanlış olmaz. Felsefe aklı çalıştırmak ve elde ettiği bilgilerden yeni bilgiler elde etmektir. Felsefe yapan kişiye ne denir? Filozof denir. Dolayısıyla filozof ne demektir? Bilgiyi seven demektir. Dolayısıyla bilgiyi seven, bilgi peşinde koşan, bilgiyi yayan kimselere ne deniyor? Filozof deniyor. Sokrat, sorgulamayı ve mantıklı düşünmeyi insanlara öğretmiştir. Eflatun doğru düşüncenin insana gerçekleri öğrettiğini ortaya koymuştur. Aristo doğru düşünme metotlarını, mantığı sistemli hale getirmiştir. Farabi Üstad-ı Sani'dir. Yani ikinci Üstad Sokrat'tan sonra veya Eflatun'dan sonra Aristo felsefesini ve mantığını İslam düşüncesiyle buluşturmuştur. İbn Sina felsefeye yeni açılımlar kazandırmıştır. Gazali, yani İmam Gazali felsefecilerin yanlışlarını göstererek İslam felsefesini oluşturmuş ve İslam felsefesinin daha gerçekçi olduğunu, çünkü inançla beraber mükemmel şekilde geliştiğini yapmıştır, ortaya koymuştur.
Bediüzzaman Said Hazretleri de felsefecinin yanlışlarını Tabiat Risalesiyle, sonra yazmış olduğu Hüve Nüktesiyle, Ayetül Kübra ile, otuzuncu sözle olan Ene ve Zerre Risalesiyle ve otuz üç pencereyle ve sözlerle ne yapmıştır? İslam düşüncesini mükemmel şekilde ortaya koymuş ve felsefecilerin yanlışlarını tamamen çürütmüştür. Dolayısıyla İslam alimleri özellikle Bediüzzaman Said Hazretleri hem İslam felsefesine hem de insan mantığına çok mükemmel şekilde bir açılım getirmiştir. Ve bunu inançla bütünleştirerek bu inanç çerçevesinde bu felsefi ve akli bilimlerle, ilimlerle filozofların yanlışlarını ortaya koymuş ve hakikatleri Kur'an-ı Kerim'in ışığında ortaya mükemmel şekilde koymuştur. İlim ve hikmet Cenab-ı Hak tarafından insanlara gerçekleri görmesi için peygamberler vasıtasıyla gönderilmiştir. Cenab-ı Hakk'ın bir adı da Alim'dir ve ilim Cenab-ı Hakk'ın Alim isminden yani ilminden kaynaklanır. Hikmet de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hakk'ın ilhamlarıdır. Yani ilim kaynağı Kur'an-ı Azimüşşan, Cenab-ı Hakk'ın vahyi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti de yine ilham-ı ilahi ile kendisine verilen hikmettir ki Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da biz size ilim ve kitap ve hikmet verdik buyuruyor. Kitap Kur'an-ı Kerim, hikmet ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olduğunu İslam alimleri özellikle İmam-ı Şafii mükemmel şekilde izah etmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilmin dünyada yaygın olacağını ve olduğunu, dolayısıyla ilmin sınırlanmayacağını, her yerde akılla elde edilen bilgilerle ilim ortaya çıkabileceğini söyleyerek ilim Çin'de de olsa gidin alın demiştir. Şimdi ilim Çin'de olsa alın gidin hadis-i şerifi Çin'den biz ne öğreneceğiz? Gayet tabii ki Kur'an-ı Kerim ve dini bilgiler öğrenecek değiliz. Oradan öğreneceğimiz bilgiler onların ortaya koymuş olduğu fendir, sanattır, tekniktir. Ve ortaya koymuş olduğu felsefi doğru düşüncelerdir. Bediüzzaman Said Hazretleri felsefeyi ikiye ayırıyor. Müsbet felsefe, bu insanlığa faydalı sanatları ve fenni ilimleri öğreten, Kur'an'la barışık olan felsefedir. Ne zaman nübüvvetle felsefe barışmış ile medeniyet oluşmuştur. Ne zaman birbirinden ayrılmışsa o zaman bütün iyilikler, güzellikler, hayırlar din tarafında kalmış, bütün şerler, kötülükler felsefe tarafında olmuştur. Bu müsbet felsefeyi bu şekilde Bediüzzaman Hazretleri ifade ediyor. Bir de menfi felsefe var ki, yani insanlığa zararlı fikir ve düşünceleri sunan ve insanları gurur ve enaniyetlerini artıran felsefedir. Bunlar aliheleri, sanemleri, zalim kralları ve inkar düşünce, inkarcı düşünceleri ne yapmıştır? Ortaya koymuştur ve insanlığı mahvetmiştir.
Bu felsefe Kur'an-ı Kerim'le muarız eden felsefedir ki işte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur Külliyatı'yla o filozofların, o felsefecilerin bütün fikirlerini çürütmüştür. Ve gerçekleri Kur'an ışığında ortaya koymuştur. Bediüzzaman Hazretleri burada felsefeyi hikmet Rabbani haline getirmiş, fenni de marif ilahi haline getirmiştir. Yani fenlerle ne yapmıştır? Vahdaniyeti ispat etmiş, İslam'ın hakikatlerini, iman hakikatlerini fenni bilgilerle ne yapmıştır? En mükemmel şekilde ispat ederek ortaya koymuştur. Doğruluğunu, gerçekliğini ortaya koymuştur. Ve huzurun, saadetin hem dünyada hem ahirette ancak İslam prensipleri çerçevesinde oluşacağını ispat etmiştir. Verimli okumak ve yazmak için verimli çalışmak şarttır. Dinleyici olmak mı yoksa okuyucu olmak mı daha iyidir? Elbette okuyucu olmak daha iyidir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beşikten mezara kadar okuyun, öğrenin buyuruyor. İlim, hikmet müminin yitik malıdır. Nerede bulsa almalıdır buyuruyor. İşte Abbasiler zamanında İslam alimleri batıdan da Yunan felsefesinden olsun, doğudan olsun, Hint felsefesinden elde ettikleri bilgilerle bir medeniyet oluşturdular ve İslam'la yoğurdular bunu. Dolayısıyla medeniyetleri birleştirdiler. Daha sonra da ortaya çıkan ırkçılık ve çeşitli e, düşmanlıklar, savaşlar, harpler dolayısıyla bu medeniyetin maalesef yıkılmasına ama zaman içerisinde genel bir medeniyetin oluşmasına da sebep olmuşlardır. Kişi öğrendiği müddetçe alimdir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla kişi öğrendiği müddetçe alimdir, biliyorum derse cahildir. Bu onun devamlı olarak öğrenmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani kişi hayat boyunca talebe olacaktır. Devamlı öğrenecektir. Ben biliyorum dediği anda bile o bildiği bilgi onun şartlarına ve zamanına belki uymadığı için yanlış olabilir. Onun için gerçekler ayrıntılarda gizlidir. Ve ayrıntılar çok önemlidir. Ayrıntıları öğrenmek için de o işin mutlaka ihtisas sahibi olması ve ayrıntıları kesin bilmesi gerekir. Bu da zaman içerisinde değişen şartları nazara alarak o bilgiyi tazelemek, yenilemek gerekir. Bunun için devamlı insan okuması ve öğrenmesi gerekir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bilgi doğru olabilir ama yanlışlık nereden çıkıyor? Yanlışlık diyor tatbiki nazariyat, yani sizin görüşlerinizin, fikirlerinizin yanlış tatbik edilmesinden ve muktezai hali bilmemekten çıkar diyor. Muktezai hal içinde bulunduğu durum ve şartları bilmemek. Dolayısıyla kişi içinde bulunduğu durum ve şartları dikkate almazsa ve hmm, nazariyat yani bildiği şeyleri, bilgiyi de doğru bir şekilde tatbik etmezse oradan gayet tabii ki bir yanlışlık çıkar. Dolayısıyla o bilgi yanlış olur. O kişiye de o zaman cahil denir. Dolayısıyla cehalet demek bilmemek değil, yanlış bilmektir ve yanlış tatbik etmektir.
İlmin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın ilmidir demiştik. Cenab-ı Hak bütün mahlukatı, bütün varlıkları ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle yaratmıştır. Ve Nun vel kalem ve ma yesturun ayeti kerimesi de bakın atomların, esirin ve zerrelerin her şeyin oluşturduğunu ne yapıyor, ifade ediyor. Aynı şekilde yirmi dokuz harfle biz ilmi ne yapıyoruz, oluşturuyoruz. Dolayısıyla ilimleri oluşturan semboller yirmi dokuz tane, kainattaki varlıklar oluşturan semboller yani temel parçacıklar ise atomlardır. Bu da bunlar üzerinde yapılan araştırmalar insanları pek çok bilgiye, gerçeklere ve medeniyete ulaştırır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.